Orada
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brookhaven'daki gizemleri göstereceğiz arkadaşlar. Nope, insan avatarından. Hadi önce şu benzincinin oradaki gizemi gösterelim.
Hadi burada benzinci gördüm.
Durun, ben de bineceğim motorumu, binemiyorum.
Burada burada.
Ve şimdi bu benzincideki gizem çok önemli.
Evet arkadaşlar, şu benzincideki gizem. Bakın burası açılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle ya. Gidiyoruz. Açılıyor arkadaşlar bir anda.
Evet arkadaşlar.
Şu an içinde ne var diye dersiniz.
Şimdi burada eşyalar alacağız.
Evet, fener alalım şimdi. Fener nerede?
Burada şehrin elektrik dairesi var.
Fener.
Fener
Fener alıyorum ben. Fener alan var mı?
ben aldım.
Ben de alacağım az sonra bakalım.
Tamam, siz önü aydınlatın. Şuraya gidelim. Şuraya.
Siz oraya gidin, ben burada gözetim yapacağım.
Tamam, hadi gidelim. Ba- Şimdi.
Nereden gideceğiz? Sen git.
Evet. Bilmiyorum. Nereye gideceğimizi bilmiyorum şu an.
Gel gel, burada mavi bir şey var.
Mavi şey ne acaba?
Belki de bunları takip etmemiz gerekiyor.
Neredesiniz?
Takip ettim. Hiçbir şey çıkmadı. Hah. Evet, hadi geri gidelim.
Yani geri geldik buraya.
Neredesiniz?
Çıkınca akşam olmuş ya. Tekrardan bir girip bakalım.
Biz çıktık mağaradan. Ha, dur geri girelim.
E çıkınca nasıl böyle akşam oldu acaba?
Zaman geç.
Nope, hadi. Ben motor hangisi? Ha, bu benimki.
Hadi drift. Dur.
Arda.
Şunların sıfırı alırsanız drift atıyorsunuz bak şimdi.
Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi gizemi göstersek?
Otel, oteldeki gizemi gösterelim çok güzel.
Aa evet, oteldeki gizemi gösterelim. Otele ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Ben şimdi ev aldım.
Otel nerede? Ve gördüm o oteli.
Ben şimdi ev aldım.
Ya bu gizem değil aslında, bug yani.
Hadi.
Tamam şimdi hadi şu gizemi yapalım.
Bu
<laughs> Küçük olduğumuz için açamıyoruz. Hadi oturun.
oturuyorum. Yer kalmadı.
Şimdi evi sıfırlayalım.
Ee, durun ben yatağa yatayım. <laughs> Yatılıyor muydu?
Hadi. Evi sıfırlıyorum.
Dur. Ben de tuvalete otur.
Evet, sıfır.
Bekle bekle bekle. Ben de şuraya otur.
Sıfırlamak üzereyim.
Tamam sıfırla.
Oh.
Aa bizi yaşlı.
Gelmedi.
Evet, odaların arasına dolaşabiliyorum.
He. Ben oluşturdum.
E ben senin evin arkasındayım şu anda.
Ne hadi sıfırlıyorum Bora. Sıfırladım.
Ay beni gene attı. Dur. Ben kendim ev alıp sıfırlayacağım.
Hadi bu ara beş numarayı al çünkü onun arkasındayım.
Bu ne biçim yürümek değil mi?
Hmm.
Evet.
Demek ki daha evi oluşturmadan içerisi böyle.
Beni sürekli aşağı atıyor.
Hop, zengin oldum. Bora ben senin evin içine girdim.
Bam bam. Aa, merhaba. Ben de girdim şu anda evlere. Zıplayınca dışarı atıyor.
Evet ya, neden acaba? Oh, silahım var. Geçtiğim kişiyi bu silahla öldürürüm. Hadi kimin önünden geçersem onu silahımla öldüreceğim. Evet. Hadi şimdi ben dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar zıpladığınızda atıyor sizi. Zıpladım. Atmadı. Ah, şimdi attı işte. Bu kimin?
O ne güzel tabletle oynayayım burada. He.
Hadi.
Zıplayayım mı?
Zıpla zıpla biz gidiyoruz.
Ne?